Herkese merhaba kayınçolar. Bugün karşınızda support'tayız yine. Yanımda Emre ve Kirve var. <laughs> Kirve, ne düşünüyorsun?
<chuckles>
Şu an beynim yandı, hiçbir şey düşünemiyorum kanka.
<laughs> Arkadaşlar böyle giyinmemin sebebi gerçekten çok soğuk. Eksi derece şu an. Oh yapsanız, otursanız bokunuz donar yani. Osurunuz havada donar. Böyle bir soğuk var. Tam camın karşısındayım ben de. Bir operasyon yapacağım cama. Soğuk geçirmemesi için de. Biraz vakti var. Hmm, şimdi ne alacağız ki?
Adam Ormane.
Şunu ben <laughs> alayım bari de. Ebo. Şunu bari ben alayım da bizim başımıza bela olmasın.
Efendim? Aynen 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 kanka.
<laughs>
Vallahi öyle. Doğru.
Kanka, ormancımızın Türkçesine bakar mısın? Adam Ormane.
<chuckles> Türkçe öğretmeni körmüş kanka.
Kürttür belki kanka, nereden biliyorsun?
<chuckles> Türkçe öğretmeni körmüş.
<laughs>
<chuckles> Bence Türkçe öğretmeni lisinmiş onun.
Sadio Mane diyor.
<laughs>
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 Bu sefer geçen el kim topladı içeriye bu? Kirve topladı.
<chuckles> Kirve topladı bu sefer.
<laughs> Kürekle topladı hem de. <laughs> Adam Arap arkadaşlar. Ayvayı yedik.
Arap değil ya.
Sıfır I Q.
Hay Allah.
Şimdi
Yürüyen uçak, sönmez reis, pala. Siz bir tık uğraşacaksınız aşağıda.
Kha'Zix çok kötü oldu ya. Yönenin karşısına var ya. Yöne tek atacak Kha'Zix'e.
Sıkıntı sizde ya. Neyse A P oynayın. Biraz yok olabilir.
Ya bizde bir sıkıntı yok kanka. Bize hiçbir şey yapamazlar da.
Yok şimdi Malphite de A P çıkıyor ya, felak, felaket dürteceksin.
Tamam çıksın kanka, ben de çıkıyorum. Sönmez Reis'i kendi gibi yapacağım. <laughs> Burada.
Genç olsaydım, üç sene falan olsaydım harbi adamla kapışırdım ha. Bak. Camfrog'da kapışırdım adamla. Gerçi Camfrog kalmadı da daha farklı bir platformdu. Harbi kapışırdım onunla Emo. Küfür haznem o kadar yüksekti ki.
Biliyorum kanka, evet.
Ama arka onunla var ya, hem de ne?
<laughs> Okey. Küfür dağarcığım bayağı genişti kardeşim.
Hem, hem de hem birbirimize sallardık hem de başkasına sallardık beraber.
Vallahi.
Sönmez reis. Söndüreyim ocağını.
Olumlu ol. Merhaba, isteyen kişi.
Bak söndü.
Tanıştığımıza çok sevindim.
Ya Malphite çok hasar yiyecek ama iyi de dürtecek yani.
Söndürsün kanka, yapacak bir şey yok. Ben support çıktım.
Işığının götürdüğü yere
Veigar bu salaklıkla oyun kazanmazsın inşallah ya. Üzülürüm vallahi bak. Hani ligi aşağı düştüğüme üzülmem de senin kazandığına üzülürüm.
<laughs>
<laughs>
Bak. Bunun için üzülüyorum.
nereye gitsem ışık benimle.
Öldüm. <laughs> Ah be.
Senin bir levelde, senin bir levelde Renekton'un ölme ihtimali yok amına koyayım.
Kendimi aşmalıyım.
Ana karşıdakilerin nicklere bak.
Bir de kostüm almış.
Bilmiyorum.
Seni koruyacağım. Savaşı bitireceğim.
Harbi karşıdakilerin nick çok tehlikeli.
İnancını kaybetme.
Acaba bu buraya gelecek olan mı?
Kanka base atıyorum. Bo.
At, at kanka, sıkıntı yok. Görüyorum ben şu an.
Ay ay.
Vur vur sen bana vur. Şu an vur bana.
Vur bana.
Dur.
Ben
<laughs>
Benimle parla.
Aman kirve.
Yakaladım.
Benim zaten şu an seninle bir işim yok. <laughs>
Gölgeleri def et. Işıktan cesaret al. Güveni dersen sen de ışık olabilirsin.
Sen de gank gel. Aynen. Veigar yok. Veigar yok.
Tamam, sıkıntı yok kanka. Bizim canlar full görüyordur herhalde.
Tamam.
Çık Emo buradan.
En stratejik pes etmemektir.
Biraz daha kule altına çekil.
Şimdi eğlenebiliriz Veigar.
Ona kokteyl ısmarla. Kirve.
Ben, ben bir base'lenip geleyim.
Dünya yeterince karanlık.
O Veigar'a kokteyl ısmarlar mısın kanka?
Ismarlayacağım şimdi. Vladimir'i ısmarlayacağım ona.
<laughs>
<chuckles>
Şekil şukul yaparsın ona sen bunu.
Lan bir de ölüyormuşum ne gülerim ya. Kha'Zix görünüyorsun kanka.
Kanka ben senden önce var ya altıma sıçarım gülmekten. Aa bun, bunlar nere beş oldu?
Kestim ama öldüm. Sıçra attı kulenin altına piç. Kanka nereye gidiyorsunuz adamlar iki kişi?
Asla inkar etme.
Çok iyisin be oğlum.
Oo. <chuckles>
Söyledim sana kirve.
Ne kanka?
Parçalarız. Kanka bu e, setin soyadını bize okur musun? Sa Arda Sarp
Benim sırlarım ışıl ışıl.
Fark kıl, k- kacıl mı? Kıcıl mı? Ne o?
Sarp çık amına.
Kırcalı amına koyayım.
Sarp çık.
<laughs> Kırcalı amına koyayım.
Kaya değil belli çakıl yapmışlar. Veigar aşağı geliyor. Veigar aşağı geliyor.
Gelsin gelsin sıkıntı yok kirve.
Tamam.
Rahat ol. Gelsin sıkıntı yok.
Ha yampiri kesiyor dur.
Stratejik karar.
Aa ölmedi mi o?
Ölmedi be.
Şu an belki ölür. Yine mi ölmedi?
Veigar öldü.
Tamam çok iyi.
Veigar. Tanklayın da o salak girecek içeri belli.
Özür dilesen faydası olur mu?
Çık çık yöne geldi.
Geliyorum ha ejdere dur oğlum heyecan yapma. Şu kuleyi bir
Karanlığa boğ.
Hayır yapma çık.
tanklayalım. Veigar burada takılsın. Gireriz ya gireriz.
Ha tamam o zaman.
Alırız. Kha'Zix iyi vurur. Vurur vurur. Kha'Zix iyi vurur.
Ben Veigar orada diye sandım.
Veigar Veigar vurur.
Geliyor kanka yukarıdan. Oğlum set arkadan yemekten bıkmadı ya Arda.
Kestim ben Veigar'ı.
Kanka Renekton'a bak. Renekton bizi var ya yırtacak.
Yok yok keseriz onu. Tamam Veigar da öldü. Var mı ultin? Ah be!
Ah be. Ulan var ya seni ben.
Kardeş sen tamamlayamazsan biz tamamlarız yani.
Malphite'in yapabilir ya.
Bu yolda bile kılavuzun olacağım.
Helal kankam abi.
Kirve gel şuraya alalım be.
Ama gülümsemeden
Ama alameti alırız şu an. Yone gelirse teklerim ben onu.
Yone sıkıntı yok. Yone'ye ben
O
Ölmem değil mi?
Helal olsun be. Helal olsun Charlie.
Yone ile V S atıyorum baba. Gel.
Renekton'un yüz goldu var, onu almam lazım.
Gel buna da gel.
Ha,
Gel buna da gel.
bizim kule yavaştan gidiyor ama yapacak bir şey yok. Orasını açalım.
Ya amına koyayım öldüreceğim adamı ileri tuttun attın ya. Ben niye sikeyim senin ben ya.
Açın abi orasını.
Salak herif.
Kuleye karşı kule vereceğiz.
Harbi şu an iyi kastık yalnız ha.
Aa, burayı ilk defa görüyorum.
Şu an iyi kastık. Çalamadım bu sefer. Açamadı kuleyi aptal.
Nereye gitsem ışık benimle.
Siktir git şimdi buradan. Salak herif.
Gökkuşağı sever misin?
Arkadaşlar ben burada korkuyorum tek başıma ha. Bak burada biri gelecek kesin bana.
Buraya alıp çıkacağız ya.
Gorkman. Gorkman kankam geliyor hele.
Korkmanın da birazdan altımıza galiba ya elimize ya
<coughs>
kulak arkamıza.
Abi rakip çok salak ya. Vallahi çok salak rakip. Az önceki bizdeki aptallar şimdi karşıya geçmiş herhalde.
Işığının götürdüğü yere git.
Oradan set ben onların canını bir alacağım.
O, onun canını indirirsen ulti atarım kanka.
Bir dakika kanka.
Sana mı gidiyor?
At! At! Senin atacağın ultinin Emre.
Ananı bacını.
Bana atsana oğlum ultiyi. Direkt. Yanında takım arkadaşın varsa direkt takım arkadaşının üstüne at ultiyi.
Ha, önceden, önceden çok güzel ultiler atıyordum kanka ya. Ne oldu lan? Küslendik mi nedir ya?
Ya ulti atacağım dedin de ben orada kaldım. Yoksa kalmayacaktım. Ben geri çıkacaktım.
Benim enerji sorunum var ya. Şu enerji sorunum bir bitse halledeceğim bu göt vereni de enerjim bitiyor hemen.
Kanka mavi al.
Mavi lazım bana.
Benim sırlarım.
Gel karşı maviye girelim gel. Gel. Geliyorum ben sana gel. Sıkıntı yok. E- Emre itiriyor orayı. Gel keseriz.
Gerek yok bence ya karşı mavi.
Gel gel sıkıntı yok gel alırız.
İnancını kaybetme. Savaşı bitireceğim.
Aşağı iki kişi ha.
Kendimi aşmalıyım.
Geldim. Geldim Samira'ya.
Aa, nasıl gördüm be?
Renekton çalıda mı?
Kanka geliyorum oraya.
Yok yok. Değil. Tarihe orada.
Tamam.
Tamam.
Samira da çıktı.
Samira geberdi mi?
Yok yok kaçtı o. Beyse kaçtı. Oğlum kule niye bana vuruyor? Aa minyon yokmuş sorry.
Abi yukarısı gitmeye başladı.
Ben kasıyorum ya. Birazdan bamur bamur vuracağım.
Ben kastım kanka da artık şey olması lazım yani.
Gitsem ışık benimle.
Bak bak Kha'Zix'in
Bir Zhonya çekeyim. Ne olur ne olmaz.
Kha'Zix'in sıçraları beni benden alıyor.
Ya sadece
Bak bak Kha'Zix'e bak bak. Bak geberiyor. Ulti atacak bana.
Kurtardık pezevenk.
Ulti atacak bana Allah'ım. Atma bana ulti.
Kurtardım pezevengi götünü.
Aman koyayım ya. Bir türlü çıkamadım. Ulti yedim orada ya. Bir de temizlediniz ya. Jinx heyecanlandı ama. Jinx'i kurtarmanız lazım. Evet.
Nasıl ölmedi?
Yapacak bir şey yok.
Diyecektim de ölmüş. Sakın öyle şeyler yapma.
O yüzden ne çıkacağız buraya?
Girme, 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 girme.
Ne çıkacağız?
Aha kestik onu. Güzel lan kardeş. Sen beynini sikeyim lan Kha'Zix. Botlara iyi oynadın ha.
Kha'Zix vur amına koyayım.
Kirve annesi, annesi galiba bir malum bir yere gitmiş de telefonla oynuyor galiba bu.
Kanka Kha'Zix'in annesi işi erken bitmiş. Hemen gelmiş kadın bak. İyi oynuyor.
Bence de annesi hala iş üstünde kanka, çünkü hala telefondaysa.
Benim sırlarım ışıl ışıl.
<laughs>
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 Samira yukarı geliyor.
Kirve seviyorum seni amına koyayım. Oğlum benim ikinci item çıkmış.
Bizde ışık savaşa gidiyor.
Arkanızda ha. Kirve.
Gelsin gelsin.
Tamam tamam.
Onun canı az mı? Bir dakika. Kirve geliyor.
Olumlu ol.
Ananı s**. Ben yemeseydim onu iyi olacaktı. Ben çok ortada kaldım. Harbi çok ortada kaldım ben. Harbi çok ortada kaldım.
Salak herif seni. Seni gidi lanet pislik seni.
Aa.
Seni gidi lanet pislik. Aa tutuştur attı piç. Hayır hayır beş saniye beş saniye hadi oğlum. Hadi oğlum beş saniye beş saniye. <laughs> Ne haber lan? Yalak. Kesemedin mi beni? <laughs> Bak geri gelecek.
Başarabiliriz.
Ultim var mı? Kirve. At onu ulti.
Yok yok ultim yok. Ultim yok lan. Yoksa keserim ben onu.
Aa.
Lan ben Zhonya alacaktım. Roket kemer ne ya? Sat şunu amına koyayım.
Ona vurayım derken Samire'nin ağzına vurdum.
<laughs>
Oh be lan Sami.
Abi bana bak bundan kurtarın, bu ultileyecek.
Aha.
Yani ne? Tamam.
Of, mavi aldım geliyorum.
Kanka bunun ultisi yok. Dur. Alma al, al mavi al. Al al.
Kanka şey açıyor mu ya dalgayı?
Nasıl yemedi?
Bizim eve gelen bir ulti.
Nasıl oğlum, o ultiyle ben kill aldım zaten.
<laughs> Şaka yapıyorum lan.
Bak mis gibi tutturuyoruz. Gebermedi ya o. Ben ona canım sıkıldı şu an. Tutuştur bıraktım bir üstüne.
Bana kim geliyor benim?
Tuttum bunu. Tuttum bunu.
Canım yok benim, ben oraya gelemem. Ya ultim de yok.
Allah'ım biri gelecek bana ya, ben hissediyorum.
Samira'yı keser miyim? Keserim aslında.
Dam amına ağzımdan çıktı, biri gelecek hissediyorum diye ya. <clears throat>
Ya
Kirve.
o kalabalığın içinde bana- beni attı ya.
<coughs>
Zonya'yı almayışım. Neyse.
Bütün takım kasarken setin iki altı gitmesi çok şey ama.
İşte bak esas
<laughs>
Çok garip oldu.
annesinin işi olan o. Bak oyunun en pahalı kostümlerinden birini almış kardeşim.
He.
Renekton'a karşı ezilmemesi gerek ama eziliyor arkadaşımız.
Evet, ezilmemesi lazım normalde.
Yazık lan lan. Kostümün hakkını ver lan şerefsiz. Kostümün hakkını ver
Yemedi ya
Kanka o,
ya.
ultiyi de.
Onluk bot gibi anasını satayım resmen hepsi var ya.
o psikoloji belli bak. Oyunda yeteneğim yok. Kimseye öyle hava atamıyorum. Bari paramla hava atayım.
Öyle. Ulan bırakın ölsün ama.
<laughs> Burada Allah multi atacak. Emre çık. Ulti atacak kanka. Tamam tamam bırak ultini.
Ben oraya gidiyorum.
Tamam o ulti. Emo çık. Ben de nerelere ulti atıyorum ya.
Ya. Ah be. Ah be oğlum ya sen nereden geliyorsun ya?
Emo çık canım çık. Çık.
Ah.
Gelecek tabi adamı yakın adamda görü şey var, görüş var. Görüş üstünlüğü var adamda.
Lan Yone Mone nerede?
Bilmiyorum.
Ejder mi alıyor? Ha Veigar burada tamam. Veigar'ı kesebilir miyim? Zor. Asiktir! Sıçra ulti yaptı piç.
Veigar'ı güzel vuruyor ya öyle sıçrı ulti.
Kha'Zix girdin ama inşallah alabilirsin kanka.
Yöne harbi salak. Bak.
İnancını kaybetme.
Ah be erken attın kanka. Dur içeri girerse alır. Öldü. Bak hele oyunu verebiliriz ha. Rakip şu an biraz şey toparlıyor. Dalga geçtik malga geçtik de yani. Bak setimize baksana, W kullanmak falan nedir hiçbir bilgisi yok.
Kanka Veigar burada. Veigar çık. Veigar'dan uzaklaş.
Bak bak tek yedi. Çık abi çık. Burada hiç görüşümüz yok Emo. Harbi. Aha Rabadon'um çıktı. Allah Allah. Kirve. Barona doğru, doğru yaklaşsana. Geleceğim barona doğru. Barona doğru yaklaş sadece. O tarafa gitme. Sen gerçi kaçarsın da.
Ben kaçarım ya. Ki buraya gelecek kadar şeyler yok şu an.
Kanka her şey olabilir. Ben de şu tarafa bir görüş atacağım.
Ah.
Ben de şu tarafa bir görüş atacağım.
Beni gördüler.
Tamam.
Hı?
Ama uh, şey yakalandı. Bak rakip toplu oynamaya başladı ha.
Kanka bizim de oynamamız lazım toplu işte.
Bir de bana giriyor. Bak orospu. Neyse bir şey demiyorum.
Kanka sen olmasan bana girecek.
Şapkanı aldım baba. Şu an baron yapabiliriz aslında. Ha. Bu salak ölmeseydi. Abi o tutma. Oy kanka ikisini de aldım. Çok iyi be.
Oy. Çok iyi lan. Helal baho.
dört dokuz set. sıfır A P direnç. Hala takımla oynamasına rağmen omurga kıranlı set.
Abo.
Bak koridora gitmiyor ama omurga kıranı var.
Evet.
Oh, kurtardım kendimi artık, bir güzel oyun oynadık ya. Arkadaşlar oyun yaparım yani, hiç sıkıntı yok. Ama kasmak istemiyorum kendim bu oyun için artık.
Bak. Ama doğuyorlar ya.
Gel kanka. Ya benim sadece cooldown çok sıkıntı. Ulti kolay geliyor kanka da Q W hiç gelmiyor. Geldi burada. Burada Emo.
Bak totemleri var. Çok sıkıntı şu an bana.
Geliyorlar. Allah'ım geliyor.
Bana çok sıkıntı ama
Aa!
bilmiyorum yani.
Tutacak sandım onu var ya. Gir gir.
Bırakma.
Tamam sıkıntı yok kanka, gir. Gir bitiririz.
Kadime saldırın. Acil kadime saldırın.
Kanka burada. Tut, tutamadım.
Ay ben senin ananı.
Allah Allah çıkın.
Kha'Zix öldü kadime zaten.
Çok kötü oldu ya. Bak bak.
Set, set de öldü. Kanka sen hiç girme oraya.
dört on.
Kadimi çalmaya çalışacağım.
Nerede lan bu?
Gitti ya, oyun gitti. Zorla verdik oyunu.
Emo sana sövüyorlar. <laughs> Ama ne yaptın?
Lan zorla basmayın.
Ama ne yaptın?
<laughs> Tamam kanka, almıyorlar şu an ejderi. Bu güzel haber. Vur şuna bir Q daha at. Tamam. Çık oradan. Kirve. Harbi çık oradan. Geliyorum, yukarı tutarım ben.
Adamın inhibitöre gidiyor.
Yukarı tutarım ben.
Benim sırlarım ışıl ışıl.
Eyvah eyvah.
Bunun sıçrası var mı bu piçin?
Çıkın çıkın. Çıkın oradan.
Ben çıkamıyorum, bu benim bu kadar kovalayacak piç.
Eyvah. Dur. Tut onu Emo.
Çıkın hemen bence çünkü adamların kalbim var çünkü.
Oğlum ultileyecek bize ha.
Malphite'in altına kalp
Malphite harbi ultileyecek bize yani. <clears throat>
Sete bak. W'nun altında oynuyor sanki.
Aha.
Öldü. Ay harekete bak setin. Kalkanı kullanacağı bir şeyi normal attı.
Kanka nasıl ölmüyor bunlar ya? Kirve sen topla artık onları oğlum. Harbi çok boka sardı bu oyun ha. Harbi boka sardı yani.
Oyun bitti zaten kanka. Bir şey bozulmaz.
yirmi dakika oldu babacım yani.
Şu an kadınları var bunların. Çok tehlikeli.
Kanka yok şu an şu an herhangi bir sıkıntı yaratmayacak.
Baronları var, kadınları var.
kırk saniye geliyor. Baronu bitti kanka bu adamların. otuz saniye sonra baron geliyor. Kalmadı baronlar onların.
Seti gördün değil mi bak? Savunma yapması gereken skill'ler
Abi set zaten mal mal. dört dört on bir gidiyor adam. dört on bir ne ya? Abi şunu alalım ya şu. Oğlum ben harbi sinir oluyorum ha. Abi baron. Allah'ını seven barona gelsin bak. Baron.
Burayı ilk defa görüyorum.
Yone yok, alırsınız baronu. Ki onlar bana gelecek şimdi.
Geliyor. Abi aşağısı. Ben aşağı gidiyorum. Siz olun toplanın orayı.
Lan hep
<laughs> Abi bak geliyor adamlar ha.
Onlar şu an gelemez barona. Bura gidiyor.
Siz alın bunu, ben base atıyorum ha seriden. Base gidiyor. Vur şuna be. Oğlum oyun gidiyor ha.
Lan lan. Gitti lan.
Gitmedi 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 gitmedi. Gitmedi, sıkıntı yok. Emo giremez seriden. Ver baronu.
Ver mahteri, ver mehteri.
Ya bu nasıl oyun oğlum ya?
Hiç pes etmemektir. Bu yolda beraberiz.
Set Bey'in ittirmesi lazım normalde. Split push atması lazım yani.
Setin mi?
Evet. Bir sike yaramıyorsa split push atması lazım babacım.
Onun omurga kanalı adama farklı.
Işığının götürdüğü yere git.
Aman kanka ölmeyin ona.
Ah siktir lan. Kanka kadim var.
Kanka kadime gidin, ben şu minyonları ittirmem lazım ya.
Ben Yone ile uğraşacağım şimdi. Azik nereye gidiyorsun?
Abi başlayın şuna. Başlayın şuna.
Ya siz başlayın, ben pushlayacağım burayı.
Tutun. Hmm.
Yone'yi göndermemeye çalışacağım.
Karanlık sırlarım yok.
Ki gelemezler.
Benim sırlarım ışıl ışıl.
Tamam, Yone'nin şeyi yok, gitti.
Gel Kirve bana doğru. Keseriz bunu.
Aa Yone geldi, Yone geldi.
Boşa ulti attı.
Model model sekti. Veigar orada, kesersiniz Veigar'ı.
Zor oyunda ama aldık be abicim. Harbi.
Bir haftada.
Zor oyunda ama aldık abi.
Elinize sağlık abi. Ben böyle yani agalara çok fena yaptı usta ama biz de az yapmadık yani.
Yenildik yenildik.
Oh, hafiften bir kırmızı yaptık şimdi.
Herkesin eline sağlık babacım.
Eyvallah kanka.
Ya Z,
Bak M V P ben almışım. <laughs>
Z almamış olsun daha erken biterdi bu oyun da.
Oo.
Z işte bir kişiyi çıkartıyorsun, iki
O
Olsun.
kişiyi zorluyor, sonra ölüyorsun ama.
çok Kim bana sövmüştü be?
Olsun Kirve.
Dur bakayım.
Arkadaşlar şimdiden size iyi seyirler.
Onu güzel.
Kendinize iyi bakın. Eyvallah.